Evet arkadaşlar, yeni videodan hepinize selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün görmüş olduğunuz üzere 3 motorla ormana giriyoruz değil mi gençler? Boş çalışıp gaz vermemiz lazım. Alet nalet. Benim garibanı hiç çalıştırmaya gerek yok bence. Ha? Gidiyoruz ileri doğru, bakalım ne var. En önden kim gidiyor? Ben mi gideyim? Kim gidiyor en önden? Hadi gidelim. Ben gideyim bari, bir şey gelirse bana gelsin önce. Bakalım arkadaşlar, 3 motor ormana gireceğiz. Hadi gidelim. Bu yol nereydi onu da bilmiyoruz arkadaşlar. Emindi. Bir yere gitmiyor ki. Arkadaşlar gelmeyin. Tünelin ucu bombok bir yere çıktı. <laughs> Video bu kadardı. <laughs>
Dön abi dön ya.
Oğlum şu yukarı çıkamaz mıyız lan? Bakayım. Yol yok oğlum burada. Evet arkadaşlar. Oğlum kendi kendimizi trolledik lan. Kendi kendimizi trolledik. Bu niye böyle oldu? Neyse <laughs> burayı keseriz. Bir de çıkarken şu kenardan çıktık arkadaşlar. Bize dedik yol vardır herhalde burada ama yokmuş. Hop kayıyor. Evet arkadaşlar, sonunda bir orman yolu bulabildik. Şimdi içeri doğru girmeye çalışıyoruz. Bir yol bulursak. Bakalım bir yerlere gidiyoruz ama hadi hayırlısı. Bakayım yol nereye gidiyor. Oo, yasaklı bölge, gir gir, severiz. Girelim bakalım.
Girelim öyle rastgele.
Ha gir gir, devam et. Bakalım arkadaşlar başımıza ne gelecek bugün. Hadi inşallah. Hayırlısıyla girdiğimiz gibi çıkabiliriz.
Bence burası ilerideki şantiyeye gidiyor. Berke.
Bir yer var galiba ya. Nerede kalıyorsun? Geri kaldı.
Burası şantiyeye gidiyor değil mi? Tamam, tahmin ettim ya, ilerideki o şantiyeye gidiyor.
Geldiğiniz yolda böyle kapalı bir yol var. Orada şey geçiyor. Çamurlu bir yer.
Eyvallah abi, sağ olasın. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi <laughs> ormanda bile teker yapıyorsun. Ona oy, kayıyor.
Nereden dedi?
Bu yol o yol değil orası.
Buradan galiba.
Bence düz ileriden ya. Burası. Oo, yerler çamurlu. Bence ileri kadar gitmeli miyiz? <laughs> Bekle bekle. Dur bekle bekle. <laughs> Oğlum sen nasıl kaldın burada? <laughs>
Çamura mı girdin? Nereye girdin?
Şimdi dur bek.
Hala yapıyor. Nasıl yapalım?
Gaz verme, gaz verme. Gaz verme fazla, dur. Gaz verme.
Tamam. Tamam tamam.
Çıktın gel. Sen bu taraftan doğru gel Umut. Buradan böyle gel.
Tamam
<laughs> Oğlum motor hep çamur.
bunun olayı bu abi zaten, tamam daha ne?
Hadi devam.
Saniyede kaldım amına koyayım. Amına koyayım ya. Ağzına sıçtı ya.
Devam ediyoruz.
Evet abi yapacak.
<laughs> Dakika bir gol bir arkadaşlar, hemen yolda kaldık. Burada hep ağaçları kesmişler. Oğlum buraya mezar kazmışlar lan.
Bu ne nasıl giriyor lan buraya?
Ulan burada inebilir miyiz?
Abi net düşerim.
Umut. Buradan inebilir miyiz?
Amına koyayım sonu gözükmüyor lan.
Vallahi sonu gözükmüyor ha.
İnsek çıkamayız.
Çıkarız lan.
Benim yemez. Amına koyayım şurada kaldım.
Oğlum motor düşecek lan benim.
Abi yumuşak.
Bir baksana Umut.
Net düşeceğim.
Bence geri dönelim.
Dönelim mi?
Niye?
Senin motor nasıl durdu? Benim motor durmuyor.
Tam taşa maşa getirdim.
Ne diyorsun?
Yani ineriz ama mutlaka birimiz düşer.
O da ben olurum herhalde.
Sen düşme, sen motoru sıfır aldın. Sen de düşme, gene çıkarttın.
Benim fren yok, amortisör yok, hiç ben net düşerim ya. Lastik de yok.
O zaman geri döneceğiz.
Başka bir yer daha düzlük bulacağız.
Evet. Ama nasıl döneceğiz şimdi oğlum burada? <laughs>
Tamam daha döneriz ya.
En önden siz çıkın.
Bizim buraya cross'la girmemiz lazım.
Abi ama amacımız da farklı olmamın sebebi bu zaten. Naked motorlarla gireceğiz. <laughs> İşte erkeğe bak, erkeğe.
Ha.
<laughs>
Ben dönerim lan buradan.
Oğlum ben dönemem. Benim manevra alanı dar. Oğlum benim ayakta da dönmüyor.
Ben de çok dönemem herhalde.
Kayıt açık mı?
Evet.
Gördün mü nasıl çıkacağım? Yoksa lastik var ya.
<laughs> Umut çıktı. Çıkılıyormuş ya. Ama inemedik arkadaşlar. <laughs> Berke'nin her yeri çamur oldu. Hop. Hop. Dur dikkat et, dikkat et. Acele etme, acele etme. Hop. Ben kalıyordum. Arkadaşlar benim lastikler gerçekten çok kötü. Girdik bu yola ama hadi hayırlısı. Aşağı doğru devam edeceğiz. Bakalım. Hop. Şu an Ayaz Dağı Ormanı'ndayız arkadaşlar. Bakalım hiç bilmeden gidiyoruz. Hepsi sizin için arkadaşlar. Size güzel içerik çıkartmak için, güzel videolar çıkartmak için. Sizler için bu çileyi çekiyoruz. Oo! Oğlum burası ne böyle?
Gördün mü?
Gördüm.
Amına koyayım lan, atıyordu beni direkt he.
Dedim sen öyle kaydıysan ben ne yaparım?
Abi benim lastikler çok kötü. İyidir iyidir amına koyayım.
Umut. Atıyordu beni. Nereden?
Bilmiyorum ki.
Sağ mı sol mu?
Bence düz gidek ya. Değil mi? Ne diyordum arkadaşlar? Bunlar hepsi sizin için. Size güzel videolar çıkartmak için bu eziyetli çekiyoruz. Siz de videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Küçük bir hatırlatmak istedim. Ama tam yine istediğimiz yollara giremedik ama arayışımız devam ediyor. Şu an saat 6'yı geçti arkadaşlar. Bir de akşam karanlığındayız. Kimsenin olmadığı yerlerden gitmeye çalışıyoruz. Oo, buralar ne böyle ya? Berke! Bu yola girelim mi? Bu yola girelim mi? Bu yola.
Oğlum benim çok kayıyor ya.
Bak oraya kadar araba çıkmış. Araba çıkmış o bu yoldan.
Burada.
Evet, bak araba orada yukarıda. Ha?
Yer mi?
Benim yer. He delikanlı çocuk, ne diyorsun? <laughs>
Ya benim de yer de abi çok korkutuyor. Lan düz yürürken lastik nasıl?
Kanka bu yol çok kötü ama. Burası bambaşka bir şey. Hadi hadi girelim hadi. Size kaldıysa bekleyeceğiz. Girmek istemiyorsanız girmeyelim.
Ya bir yere kadar gidelim, baktık gidemiyoruz dönelim.
Tamam. Şimdi bu yola gideceğiz. Yavaş girin, çukur şey hep çamurlu yollar arkadaşlar. Oo, gidemiyoruz. Girmeye girdik de bakın inmeye nasıl ineceğiz?
Burası bu kadar mıymış? Ya da buradan yol var mı?
Devam ediyor mu?
Bilmiyorum ki. Sence ediyor mu? Ha? Bir yere gitmez mi orası?
Gitmez, nereye gidecek?
Oğlum nereye gidecek?
Zaten oradan geldik.
Tamam hadi geri dönelim o zaman. Yavaş gelin. Çıkması kolay arkadaşlar da inmesi birazcık çok zor. O zaman ileri doğru devam ediyoruz. Bakalım. Hop. Hiç bilmediğimiz bir yerlere gidiyoruz vallahi. Ulan yavaş yavaş. Ba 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 ba.
Ona da
<gasps> Oğlum burası çok kötü.
Oğlum çok kayıyor.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Ben seni düşeceğiz zannettim.
Anası sikildi motorların. Beni kayıyor.
Evet.
Dümdüz kayıyor lan.
Evet <laughs> benim de aynı.
Beni gör, beni çek.
Gördüm, çektim seni.
Bunu kesinlikle koy.
<laughs> Devam devam. Olduğumuz yerde kayıyoruz arkadaşlar. Bam, o motor yan gidiyor.
Abi sikil duramıyorum amına koyayım.
Oğlum frene basma sakın. Oo. Arkadaşlar buralar gerçekten çok kötüymüş. Bataklık, çamur gibi bir şey. Sağdan git, sağdan. En öne ben geçtim.
Ananı sikeyim.
<laughs> Başımıza bir iş gelmeden çıkabilirsek arkadaşlar ne mutlu bize.
Nereye geldik abi?
Oğlum burası neresi?
Gel gel.
Dönmüyor. Oğlum bu motor sepeti. <laughs> Berke kaldı orada. Gelin mi? <laughs> Dur arkadaş, Berke'ye bir yardım edeyim. Evet çıktı. Şu GoPro'yu desin belki çamur mamur olduysa.
Amına koyayım köpeğin içine soktun bizi ya.
Ben de tezeye girdim. <laughs>
Ya kaç amına koyayım ne bileyim ben bu yolu.
Ay, devam mı?
Ay diğer yola gidelim.
O yukarıya doğru gidelim.
Tamam.
Kokuya bak abi, devam et gözünü.
Hadi gidelim. Tezek kokuyor arkadaşlar burası. <laughs> Gaz verdikçe motor yan yan gidiyor. Dehşet kayıyor arkadaşlar. Buradan gideceğiz. Bu yerde parlayan şey ne lan? Ha, bir motorcunun <laughs> LG. Hop, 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 hop. Yukarı doğru çıkacağız. Arkadaşlar <laughs> video çok uzun oldu. <laughs> Biliyorum ama bence siz de izlerken zevk alacaksınız.
Burada hep arabalar var. Hiç bilmediğimiz bir yerlere doğru gidiyoruz vallahi. İleride polis var. Polis araçları da buraya gelmiş. Bir şey olmuş ama orada anlamadım arkadaşlar. Polis motoru inceliyor. Arkadaşlar hiçbir motovlogger gece saatlerinde cesaret edip ormana giremez. Ama bu bizim farkımız. İsmimizin hakkını veriyoruz. Takımda her şeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Yaparız yani. Hop hop. Yaptığımız akıl işi değil ama olsun. Seviyoruz.
Abi siz onu bakayım, durdur böyle.
Biz buradan inip buradan çıkmamız lazım.
Oradan daha iner nasıl çıkarım? Ben çıkamam. Ya lastik yok, lastik doğadan lastik olsa ineceğim.
Gir video kaydına telefonla, ben inip çıkacağım.
Ne?
Sen dene, kapat sen dene. Ne oldu?
Bunu sürünsene para ben çıkarım ama ben
Ha? Gir video kaydına gir. Sen de telefondan kayıt yap.
Oğlum inmesi kolaymış lan. Dur bakayım, inşallah çıkabiliriz he. Oğlum bence bizim aradığımız yollar burasıydı ya.
Yokuşta dur kalk.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri sigara kamu spotu kanka, sağlığa zararlı, içmeyin.
Bu da sağlam.
<laughs> Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Beyler elinize sağlık. Teşekkür ederiz.